Otumuz arkadaşlar bakın burada. Büyümüşler bayağı da. Şöyle sizlere daha yakından tanıtalım. Yemlik otların padişahı olarak geçer. Çok da faydalıdır. Ee, biz yemliğin yemeğini yapmıyoruz. Nasıl tüketiyorsunuz diye soracak olursanız taze taze tüketiyoruz arkadaşlar. Ee, ama yemliğin böyle sade olarak değil de diğer otların yanında karıştırarak da bazlamasını yapıyoruz. Salatasını yapıyoruz. Olabildiğince de bu şekilde toplayıp bu şekilde toplayıp ekmeğin arasına tuzlayıp ya da tuzsuz fark etmez koyarak tüketiyoruz.
Ekmekli ekmeksiz arkadaşlar. Bu her şekilde yenilebilen bir ot. Biz bunu böyle temizliyoruz. Tertemiz yıkayıp ondan sonra bunu böyle yemeyi tercih ediyoruz. Otların padişahı.
Sizin yörenizde nasıl adlandırılıyor arkadaşlar bizim yemlik dediğimiz ot? Yorumlara bırakırsanız memnun oluruz.
Sütünü görüyor musun? Elim falan hep süt oluyor.
Çok sütlü bir bitki zaten.
Arkadaşlar burada e, şimdi size göstermek için temizliyorum. Rüzgarlı bir hava. Böyle.
Burası hep yemlik. Yemlikler ilkbaharda çıkar arkadaşlar. O yüzden aynı.
Çok kıymetli otlardan biri. Fırsatınız varsa sizler toplayın vakit kaybetmeden.
İlkbaharın çıkar. Diğerleri sonbaharında çıkar. Acı marul, ondan kuş ekmeği falan sonbaharın bulabilirsiniz ama bunları biraz ama yöreden yöreye de değişebilir. Bizim burada bu şekilde. Bugün yemlik cennetindeyiz.
Şurada var.
Ben oradan aldım geldim.
Bu da dede sakalı arkadaşlar. Yine dede sakalı. Yeni büyüyor bu da taze. Şöyle bakın arkadaşlar. Dede sakalı yeşil biraz daha. Ee,
Kıvrımlı yaprakları var.
evet. Yemlik düz yapraklı.
Biraz daha kalın.
Evet. Biraz da böyle rengi kül rengine açık. Bununki biraz daha koyu. Şöyle göstereyim. Ve ikisi de sütlü bitki. Bakın. Bunun kökünde kırmızılık var yalnız. Pembelik. Dede sakalından kök tarafında pembelik var. Yemliğinki beyaz. Evet. Bak. Bu dede sakalı arkadaşlar. Dede sakalı, yemlik böyle e, tarımı bir yıl falan yapılmayan yerlerde, özellikle dede sakalı e, tarım yapılmayan yerde daha çok çıkar. Yani o tarımı yapılmayan yerde çıkar. Yemlik tarımı yapılan yerde de çıkar. Yapılmayan yerde de çıkar. Ama e, şeysini, dede sakalını sürülmüş yerde, bir yıllık sürülmüş yerde bulamazsınız arkadaşlar. Burası geçen sene sürülmediği için o yüzden bu sene burada var. Tarım yapılsaydı dede sakalı olmazdı. Aç poşetini.
Çayırın kenarında da çıkmış arkadaşlar.
Alt tarafında tüyleri var arkadaşlar. Bakın gözüküyor mu bilmiyorum ama pamukları var. Bugün otumuzu karışık toplamadık arkadaşlar. Ee, siz daha iyi bilirsiniz diye, tanıyasınız diye.
Bakın hemen. Bunda tüyler daha fazla.
Arkadaşlar bir de e, yemlik otu ilk önce yukarıya büyür. Bakın böyle.
Bakın şuradaki gibi.
Sonra artık yere yayvanlaşır, yazılır yere. Bak. İlk önce yukarıya büyür. Sonra geriye yatar. Taze olduğu için. Böyle yeni çıkmış. Bu yükselme anı. Çok Bulalım. Bu da artık koltuğuna oturma hazırlığında. Oturmuş yani koltuğuna. Yayılmış. Burada dede sakalı, burada yemlik otu. Yemlik otu.
Çok küçük kalıyor yanında.
Bu da yemliğin küçüğü arkadaşlar ama ona dokunmayacağız tabii ki.
Büyüsün, daha sonra toplarız. Bakın burada birkaç tane var. Bugün de arkadaşlar sizlerle birlikte yemlik otunu topladık. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Eğer faydalandıysanız videomuzdan beğeni ve yorum bırakarak destek olmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.